Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi'nden geliyoruz da bu hafta esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Belediye Başkanımızın da selamlarını getirdik sizlere.
Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'nın selamını iletiyoruz.
Allah razı olsun.
Var mı bir isteğiniz, bir şikayetiniz?
Geçmişe rahmet. Allah sizleri bağışlasın. Cenab-ı Allah sizlerin yirmi bin etsin.
Eyvallah.
Sayın Başkanımızı başımıza eksik etmesin.
Eyvallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Seviyoruz.
Kutlu yolda zafer senindir senin.
Başkanımızın selamlarını getirdik sizlere.
Şahin Bey gerçekten e, samimiyetiyle, konuşmasıyla, hareketleriyle bir bütün olarak gördük. E, tekrar e, Elazığ'ımızda görmek istiyoruz.
Sen sert dimdik durdun, ne unuttun ne avuttun, verdiğin sözü tuttun, ne unuttun.
Belediye Başkanımızın selamlarını iletiyoruz size. Aynı zamanda bir hediyemiz var.
Yoluna yoldaş olalım, sen yürü ki biz koşalım, yoluna yoldaş olalım. Şahin
Peki Elazığ'da için oylarımız başkanımızındır.
coşalım, Şahin yükseklerden uçar, biz de senle coşalım. Yürü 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 durma yolları, yürü durma yolları, Şahin Şerifoğulları. Yürü durma yolları, Şahin Şerifoğulları.
Şahin Şerifoğulları çok çok selamları var. Dua edersin bizlere.
İnşallah Allah'a emanet.
Allah razı olsun, sağ olun.